Yaz transfer döneminde Jorge Jesus'un kefil olarak getirdiği ve 22 maçta 2 gol 6 asistlik performansıyla Fenerbahçe cephesinde bu transferin tuttuğu için büyük sevinç oluşturan 24 yaşındaki Brezilyalı Lincoln Henrique'nin son durumunu gören Porto büyük pişmanlık yaşıyor. Lider Benfica'nın 8 puan gerisinde olan Sergio Conceiçao'nun sarı lacivertli orta sahayı elinden kaçırdığı için saç baş yolduğu ve "Almamakla hata ettik" dediği öğrenildi. Porto'nun ocak ayında bazı girişimlerde bulunabileceği de gelen haberler arasında. Jesus yetenekli sol ayağı özellikle istemişti. Sarı lacivertliler de 3,5 milyon euro karşılığında Santa Clara'dan onu almıştı. Lincoln için Fenerbahçe harekete geçtiğinde Porto'da süreci yakından takip etti ama Fenerbahçe aldı. Lincoln Fenerbahçe'ye transfer olduğunda ismi çok da bilinmiyordu. Ancak Jesus'un yakından tanıdığı, güvendiği Lincoln kalitesini ilk andan itibaren ortaya koydu. Lincoln Henrique ise Fenerbahçe'ye geldiği için, Jesus'un kendisine güvenip ona şans verdiği için çok mutlu. Fenerbahçe katılda yaptığı açıklamada ise bazı şeylere çok şaşırmış. Yaptığı açıklamada "Buraya geldiğimde beni en çok şaşırtan hem Türkiye'de hem de yurt dışında Fenerbahçe'nin temsil ettiği büyüklük oldu. Türkiye'de oynamış arkadaşlarım vardı. Bana Fenerbahçe'den çok iyi bahsetmişlerdi ama Fenerbahçe'nin ne olduğunu birebir tercüme etmek çok farklı oldu" dedi. 24 yaşındaki orta saha oyuncusu takım arkadaşlarına da övgüler yağdırdı. Arda Güler için çok üst düzey bir oyuncu. İnanılmaz bir potansiyeli var diyen Lincoln, İrfan Can Kahveci ile ilgili olarak da ortalamanın üzerinde bir yetenek yorumunu yaptı. Başarılı oyuncu Mert Hakan'ın da farklı bir oyun tarzına sahip olduğunu söyledi.